K N C K N C K.
Yollarda bulurum seni. Manyak bir konseptle karşınızdayız kardeşim.
Ve ben gitar çalıyorum, o şarkı söylemeyi biliyor. Bugün insanları mutlu etmeye çalışacağız.
Bilmiyoruz.
Hazırsanız.
Ama önceliğimiz eğlenmek. Bilmemek ayıp değil.
Herhangi bir iddiamız yok.
Yapamamak ayıp.
Hazırsanız.
Yapmaya çalıştık, olmadı.
Hazırsanız da dayanın, şok bekliyorlar.
Hazırsanız.
Videoya geçelim.
Hi guys bro.
Nuri solistimiz en sevdiğiniz şarkıyı söyleyecek. Siz aklınızda bir şarkı falan var mı? Hiç fark etmez mi?
Abi bir anda sorunca olmuyor. Fark etmez, istediğini söylesin.
Aa, bu da sen bir el freni
Hayır kardeşim, siz söyleyin, öyle olur. <laughs> Biz seçici YouTuber'larız.
Abi sen...
Biz diğerleri gibi kalitesiz değiliz. <laughs> Gayet kalite daha tavan yapmış durumda bizde.
Harbi. Ya alternatif falan olur mu?
Olur abi, olur, sıkıntı yok.
Hazır mısın sayın solist?
Nasıl başlıyordu lan o? <laughs> Nasıl başlıyordu?
Bak. Senin...
Tamam.
Tamam mı hocam?
Başlayalım mı kardeşim?
Başlayın abi.
Hadi.
Senin derinlerinde bir yerde <laughs> buldum. Oğlum ne böyle zor bir şarkıdan giriyoruz? Başka bir şarkı söyleyin kardeşim. <laughs> Söyleyelim, başaracağız biz bu işi.
Tamam, şu o zaman bir el freni söyler misin sayın solist?
Abi heyecan yaptım ki kamera karşısında.
<laughs> Niye belli ediyorsun?
<laughs>
<laughs> Hadi. Yüzüm geçmişten kalan.
Aşka tarif yazdıran, bir ara turka hüzün, yüzüm kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zaman <laughs> sığdıran, şımartılmamış aşkın <laughs> sessiz.
Yeter, fazla insanları zorlamayalım. <laughs> Yani kendine iyi bak.
Ne istiyorsun? Ne söyleyeyim?
Hadi. Evet abi.
Bundan böyle yolu yok, kollarım çürüdü. Bundan öte karanlık var.
Ses mükemmel. Evet hocam, çıkabilirsiniz.
Sen beni anlamadın, gözünü kan bürüdü. Bundan öte ayrılık var. Beğendin mi?
Güzeldi abi.
Yalan söylüyorsun! Yalan!
Ya bizim şimdi abimiz vardı. Genç bir yetenek.
Tamam.
O Ses Türkiye'de zamanında bir şeyler yapamamış. Bir sesini derlemek istiyoruz. Sen sana bir şarkı söyleyebilir miyiz? Tabii.
Abi yok.
Sesle söyle.
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda, kırılmış her yanım, kaybolur zaman saçlarında.
Tebrik ediyorum.
Bu ses hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence gayet güzeldi. Üstüne düşerse daha iyi bir şeyler yapabilir belki.
<laughs> Bak görüyor musun?
Biraz eğitim alması lazım.
Tabii eğitim ne olacak?
Aynen. Bence güzel bir sesim var.
Çok mütevazisin kardeşim vallahi.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasın.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Yani bu sese bile öyle bir şey dedin ya.
Kolay gelsin.
Kardeşim iyi akşamlar, görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi.
Nuri Bey'in sanatçı olduğunu bilirsiniz belki.
Oo.
Size özel bir şarkı söylemesi ister misiniz Nuri Bey?
Sanatçıdır ya. Söyle.
Sen söyleyeceksin, söyleyeceksin. <laughs> Söyle kardeşim, ne söyleyeyim sana?
Yok sen söyle. Ahmet Kaya Dardayım.
Tamam, söyleyelim. Tabii ki de sizi vatandaşlarımızın isteğini karşılamak bizim görevimiz.
Aynen.
Sen hep aynı nakarattan geliyorsun kardeşim, değiştir biraz.
Abi nereden girmek istiyorsun?
Biraz tiz al. Dayı bakıyor arkadaki. <laughs> Tip tip bakıyor.
Hadi abi.
Kalsın kalsın. Dardayım, yalanım yok. Baskın yedim dün gece, dün gece, dün gece. <laughs>
Abi devam et, çok iyisin.
Devamını bilmiyorum ama.
İncirlerde.
Yüce dağların ardında kaldı hayallerimiz. Bu şehirde yine ölüm var.
Çok iyi, çok güzel ses var abi ya.
Karanlıklar çöktü yine, sevgiler de sahteymiş. Gönlümde yine hüzün var. Ne olsun abi?
Abi senin için de bir şarkı söylesin mi bu kardeşimiz? Senin için de bir şarkı söylesin mi? Yan yana geçen geceler.
Tamam, beraber söyleyelim. Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi? Bir menekşe kokusunda seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi?
A few moments later.
Böyle böyle gider mi?
Biraz gracia olsun şeye boğaz.
<laughs>
İyi akşamlar, merhabalar. Bir şey soracaktık ya, şey yap. Ya istediğiniz bir şarkı var mıydı?
Kardeşim söyleyecek.
Söyleyeceğim. <laughs> Şayma sakın.
Merhabalar, hoş geldin. Önce çekindiniz tabi. Çekinecek bir şey yok. YouTube'da Bartın'a ait yeni içerikler üretmeye çalışıyoruz.
Tamam.
Yani biz hayır yok, sonuçta açıklıyoruz.
Biz sebebi değil. İstedikleri şarkı var mı diye soruyoruz.
Korkmanıza gerek yok, <laughs> onlardan yemez yani.
İstediğiniz şarkı var söyleyin, söyleyecek.
Kim söyleyecek ya?
Söyle. Ne? Belki biliyorsun değil mi abi?
<laughs> Belki.
Aynen.
Vallahi bilmiyorum. Sen biliyorsan sen söyle.
<laughs> Ya sen soruyorsun.
Ben bilmiyorum.
Tamam.
Gitarı bana ver, sen söyle.
Aytenli kadın söyler misin? Hazır mısın?
Nasıl başlıyordu?
Senin derinlerinde.
Senin derinlerinde bir yerde buldum sımsıcak hislerimi.
Harika, merhabalar. İstediğin bir şarkı var mı? Burada solistimiz var.
Merhaba kardeşim.
İstediğin bir şarkı varsa o şarkıyı sana seslendireceğiz.
Müslüm Gürses sigara.
Sen gir abi.
Beraber söyle kardeşim.
Tamam sen gir, ben devam edeceğim.
Ben sigara dumanının altında yana yana en sonunda kül oldum.
Dumanının altında en sonunda
Mükemmel ses.
Sen kibritin hiç yanmayan ucunda birinin hayatından geçmiş oldun.
en yanmayan.
<laughs>
Bu kadar çıkıyor. Yarısı teşekkür ediyorum.
Bu kadar yani. Kardeşim biz de böyle herkesin gönlünü yapa yapa gidiyoruz işte.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Kardeşim görüşürüz, iyi akşamlar.
Kolay gelsin.
O Ses Türkiye'den elenmiş bir arkadaşımız var.
Tamam.
Abi dümen yapma diyorum ya.
Sizin için bir şarkı Ya abicim sen kandırma insanları.
Kardeşim bu...
Söyler misin? İstediğin bir şarkı var mı?
Tamam. Gel dedim sana, gelmediğini biliyor musun?
Sen biliyor musun?
<laughs> Sen biliyor musun oğlum?
Aşk dedim sana, boş dedim.
Abi sen biliyorsun onu.
Sen söyle kardeşim, valla yetenek var bu kardeşimde.
Hayır abi bak.
Ve
Tamam.
Elfida'yı söyleyelim gel.
Tamam.
abi
Hüzün geçmişten kalan, aşka tarif yazdıran, bir alaturka hüzün, yüzünün kıyımı.
kıyıma vuran, anne karnı huzuru, çocukluğumun sesi, senden bana şimdi zamanı durduran.
Elfida, bir belalı başımsın Elfida.
Bir belalı başımsın.
Beni fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın. Elfida, hep aklımda kalacaksın.
Yo bak. Helal be.
Eyvallah.
Kardeşim biz...
Kanka ad soyad neydi?
Berkçelik.
Osman gel oğlum.
Bak Berkçe Instagram hadi söyleyebilirsin. Vallahi sesini ben ilk kez duydum.
Berkçelik bir.
Tanıyordum ama vallahi ilk kez dedim bak.
Kardeşim vallahi sesine emeğine sağlık.
Kanka sesine vallahi burada harcanıyorsun.
Eyvallah. Ne demek? Eyvallah.
Seni artık almıyorum buraya. <laughs> Sen git.
Lan bırak lan. Al şunu lan.
Şey biliyor musun? Güzelim yürekten bak.
Bir derdim var artık tutamam içimde. Gel şurada adam akıllı bir konuşalım. Adam akıllı YouTube kanalımızı tanıtalım. Her şeyi ben söylemeyeyim sana ya.
Arkadaşlar, sayın sevgili ben yapayım bunu.
Bir gün bir sahibi. <laughs>
Bir gün bir sahabe Kırmızı Cadde'de giderken bir karınca görüyor. Karınca diyor ki, İlen tenelebu. Burada ne çekiyorsunuz? Oradan da sen geliyorsun. Karınca kardeş.
Karınca kardeş. Ağustos böceği. <laughs> Ağustos boyunca yatmış.
Ama karınca çalışmış kışın. Kışın rahat rahat evinde duruyormuş.
Evet.
Ağustos böceği kapıyı çalmış. Benim karnım aç demiş. Karınca da demiş ki yazın sen anca saz çaldın demiş.
Heh.
Ben yemek topladım demiş.
A few moments later.
Arkadaşlar bundan sonraki videolarımızı sık sık atacağız.
Sık sık yapıyor.
Haftada 3-4 gün güzel içeriklerimiz var. Kanalımıza abone olup abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hi guys bro.